Ali Karahasanoğlu, İsrail sever Türk medyası. Hürriyet'ten bir haber içeriği. Hamas iki yüz altmış müzikseveri öldürdü. Şöyle mi anlamalıyız bu cümleyi? Hamas yemedi içmedi, nerede müzikseverler var araştırdı, bir eli yağda bir eli balda Hamaslılar keyif sürerlerken keyiflerine ara verip tamam müzikseverleri bulduk şimdi bunları katletmeliyiz dedi. Ve iki yüz altmış müzikseveri öldürdü. Böyle mi anlamalıyız? Filistin'in işgali diye bir şey yok. Gazze'nin ablukası yok. Ambargo yok. Hemen her gün bir veya iki Filistinlinin İsrail kurşunlarıyla öldürülmesi diye bir şey söz konusu bile değil. Hamas bir gün yatmış, ertesi gün kalkmış, iki yüz altmış sekiz müzikseveri öldürmüş. Böyle mi anlamalıyız? iki yüz altmış kişinin öldürülmesi de yalan ama öldürülenlerin müziksever olduğu iddiası kuyruklu yalan. Bu yalanla ne yapılmak isteniyor? Büyük çoğunluğu genç olan müzikseverlerin Filistinlilere karşı, Hamas'a karşı nefret duymalarını sağlamak planlanıyor. Bir başka haber. Hem Hürriyet'te hem Sözcü'de vardı. Böylece iktidara yakın gibi duran gazete ile iktidara her gün küfreden gazetenin İsrail muhibliğindeki birliklerini de görmüş oluyoruz. Hamas'ın saldırılarında İsrail'deki festivale gelen bir Alman vatandaşı kadın da öldürüldü. Sosyal medyadaki bahsedilen o kadının Hamaslı militanlar tarafından elbiselerinin soyulduğu, öylece teşhir edildiği iftiralarını es geçiyorum. Kimi müfterilerin aynı kadına tecavüz edildiği iftiralarını da bir kenara bırakıyorum. Sonradan o kadının annesi açıklıyor. Kızım ölmedi, hastanede tedavi görüyor. Öğreniyoruz ki, öğreniyoruz ki Alman vatandaşı denilen kadının bir de İsrail vatandaşlığı varmış. Ama Sözcü Hürriyet, Alman vatandaşı olduğunu öne çıkarmayı büyük maharet sayarak operasyonel haberlerine imza atmışlar. Kadın festivale zaten yarı giysili gitmiş. Yaralandığında da Filistinliler hastaneye götürmek için alelacele onu almışlar. Görüntülerdeki yarı çıplaklığın sebebi kadının başkaları tarafından soyulması değilmiş. Sözcü Hürriyet bunları da yapar da A B D Başkanı Biden durur mu? O da kırk bebeğin başı kesildi, fotoğrafları gördüm açıklamasıyla Sözcü Hürriyet ikilisine destek vermiş. Arada daha yüzlerce yalan var. Hamas'ın direnişini itibarsızlaştırmak için atılmış yüzlerce iftira var. Onları da geçiyorum. Ve son olarak da dün Hürriyet Sözcü ikilisinin Hamas saldırılarında bir Türk vatandaşı da öldü haberiyle rezilliğe nasıl tüy diktiklerine geliyorum. Son açıklamalara göre ölen Filistin sayısı İsrail vatandaşlarından ölenlerin sayısını geçti. Sözcü ile Hürriyet hiç araştırdı mı? Filistinlerden öldürülenler arasında kaç Türk vatandaşı var? Yok, orası onlara lazım değil. Onların planı İsrail tarafından ölenlerden çift pasaportlu birisi var ise onun İsrail vatandaşı olduğunu geri plana atıp Türk vatandaşı olduğu ve Hamas tarafından öldürüldüğünü öne çıkartarak Türk toplumunda Filistin'e yönelik bir nefret oluşturmaya çalışmak.
İsrail bölgede Türk vatandaşını öldürmüşse onu da gizlemek. Ki İsrail'e bir nefret oluşmasın. Ve öyle bir noktadayız ki medyadaki bu yalanları operasyonel amaçlı haberleri okuyucusunun bilgisine sunma iddiasındaki sağ medya organları bile İsrail algı operasyonunun etkisi altında. Ahmet Davutoğlu'nun gazetesi Karar, katliamın ortağı yalan fabrikası diye manşet attığı gün bu manşetin altına virgülü değiştirmeden aktarıyorum. Şunları yazmış. Hamas'ın İsrail'e saldırısında sivillerin de hedef alınması tepki çekerken. Evet evet yanlış okumuyorsunuz. Büyük bir egoyla Tayyip Erdoğan'ı devirmek üzere yola çıkan Erdoğan kim ki? O bir hiçti. Biz onu başbakan, cumhurbaşkanı yaptık deyip meydan okuyan. Sonrasında o Erdoğan Davutoğlu olmadan ama Davutoğlu'nun da hayatım boyunca mücadele ettim dediği C H P listesinden seçime girdiği bir konjonktürde Erdoğan bunların hepsini eze eze seçimi nasıl kazandığından ders çıkartmamış olan Davutoğlu hala siyasete devam ederken Davutoğlu'nun gazetesi de doğru bir manşet atıyor. Katliamın ortağı yalan fabrikası diyor. Ama altına tam aksi cümleyi koyuyor. Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlıyor. A B D'sinden Almanya'sına İsrail'in saldırılarını meşru müdafaa olarak nitelendirirken Stratejik Derinlik kitabının yazarı Ahmet Davutoğlu'nun gazetesi daha ilk dakikada Hamas'ı saldırgan ilan ediyor. Sonrasında da Hamas'ın sivilleri hedef aldığını iftirasını atıyor. Paramotorlarla demir kubbeyi delen Hamas, istese İsrail'in en yoğun sivillerinin bulunduğu otuz yerde bomba patlatsa İsrail'e çok daha zarar vermez miydi? Verirdi ama sivilleri hedef almış olurdu. Sivilleri hedef almadı da Karar teşekkür mü etti? Hayır. Yalanı yine Hamas'ın sırtına yükledi, sivilleri hedef aldı dedi. Bir de masa başında olmayan sivillere saldırı sonrasında tepki üretimi yaptı. Ya Cumhuriyet Gazetesi? Onların hali de içler acısı. Hemen her gün insan haklarından bahsederken özgürlük diyerek yeri göğü inleten Cumhuriyet Gazetesi, İsrail'in adeta haklı olduğu imasında bulunarak rehine koşulu manşeti atmış. Üstüne de şu ifadeyi yazmış. İsrail Gazze'ye elektrik, su ve yakıt vermeyeceğini açıkladı. Ne güzel değil mi? Hiçbir eleştiri olmaksızın İsrail'in katliam ilanını yayınlıyorlar. Sanki elektrik, su ve yakıt temininin engellenmesi Gazze'lileri bombalarla öldürmekten farklı bir şeymiş gibi sıradan bir olay gibi sunuluyor. Rehine koşulu ifadesi kullanılarak adeta siz de İsrail'leri rehine yapmasaydınız anlamında İsrail'in sözcülüğünü de yapıyorlar. Ve son nokta. Türkiye'de laiklik üzerinden dindarları tahkir edenleri hatırlatayım. Kamuda dini sembol olmaz. Dini kavramlar ifade edilmez dayatması yapan bizdeki laikçileri hatırlatıyorum. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, İsrail'e ziyareti sırasında ben aynı zamanda bir Yahudi olarak buradayım diyerek de katliamcılara desteğini açıklıyor. Oysa neydi? Kamuda dini referanslar olmazdı. Değil mi kraldan fazla kralcılar?